Me.
Ay. Hoş geldin.
Aa, sen de çekiyorum. Me.
Merhaba.
Bir me deyin bakayım hadi me.
Bir kere bak kulağına bak.
Ah keşke me deseniz ya.
Allah kulağı çok güzel.
Sizin yerinize ben me'liyorum ya. <laughs>
Bir daha çık bir daha. Bir daha çık bir daha.
Oy.
Anam.
Oh.
Çok güzel. Gel bir daha gel.
Ne yapıyorsunuz?
Burada.
Yiyeyim ya ben bunu.
Gel. Aa yaptım. Gel gel. Allah'ım Allah'ım. Gel.
<laughs>
Gel.
Şımardı sanki şu.
Ya Allah o zaten şımarıktı.
Ay şımarık. Gel buraya şımarık. Senin ismin Şımarık. İsmini bul. <laughs> Şımar.
İsim koyalım.
Şımarık işte.
Şımarık. Gel buraya.
Bunun adı Şımarıksa diğerinin adı ne olsun?
<laughs> Bu da uslu mu diyeceğim?
Bu biraz sağ ol.
Diğerinin adını da sessiz yapalım.
Bu da
Vay. Ama bok kokuyor ha.
yani <laughs> normaldir.
Ama çok güzel.
Onların götü açık, bizimki kapalı.
Ya.